Biraz paralansın chat.
Şimdi herkes Samet'le nasıl tanıştığınızı soruyor ya.
Samet'le nasıl tanıştık biliyor musunuz mu? Abonelikleri hemen okuyacağım. Samet'le nasıl tanıştık biliyor musunuz mu? Ben e, buradaki üniversiteye gittim ama aynı zamanda çalıştığım için okula çok gidesim yok. Daha çok iş tarafında böyle ne yapabilirim kafasındayım, tamam mı? Artık çünkü okula doymuşum, üniversite doymuşum, bir de burada İstanbul'da özel üniversitede e, işte bursluyum falan ama yani e, özel üniversite yani bir fakülte, bir kampüs havasını yaşatamayacağından o kadar emin olaraktan gittim zaten. Tamam mı? Bir de kampüs fakülte hayatı, kampüs hayatına da alışmışım. Hep böyle evde kalmış falan ya böyle. Ne yaparsam yap. Burada ailemin yanındayım. Ne kadar iyi olabilir ki diyorum yani kafamdan. Üniversite hayatı benim için bitmiş kafasındayım, tamam mı? Sonra bize bir tane hoca ekip ödevi verdi.
Tamam.
Ekipte Samet de vardı işte. Ve bütün ödevi de Samet yaptı. Ben
<chuckles>
İlk gördüğün Samet'i ne dedin böyle dışarıdan bakınca?
ilk gördüm. Hiçbir şey demedim. Bu ne, bu ne dedim amına koyayım.
Bu, bu ne kim dedi işte.
Tipe bak.
Tamam, bunu buna ödevi yaptırırız demiştir.
Bu, bu ne dedim ya. Sonra Samet dedi ki ben dedi yaparım ödevi dedi, siz dedi rahat olun.
<chuckles>
Ben dedim ki ben dedim bak ben şunu dedim.
Vay!
Ben dedim çalışıyorum aga dedim. Ben dedim öyle ekip ödevi ödevi falan toplanalım bilmem ne. Ben dedim buna gelemem. Ben dedim hani benim üstüme neresi düşüyorsa dedim onu söyleyeyim. Ben dedim hani şey yapamam çünkü. Samet dedi ki ben dedi hepsini hallederim dedi. Sonra ilk öyle şey yaptık.
Vay.
Samet halletti hakikaten de ortam sağ olsun. Sonra ben de Turkcell'de çalışıyordum. Bayi destek olarak çalışıyordum. Her gün bir bayideydim ve benim okulun çevresindeki bayilerdeydim. Stand stand açıyordum okulun karşısında falan böyle bayağı. Turkcell hattı falan satıyorduk falan filan böyle. Samet de benim yanıma gelmeye öyle başladı. Sen nerede?
Bak Turkcell suyu oradan kaldı oğlum işte. Niye soruyorsunuz amına koyayım?
Samet de benim yanıma şöyle geliyordu.
Ee,
Sen ya seni gördüm falan filan dedi bir gün işte dedi. Dedim Sefaköy meydanda. Evet dedim orada dedim, oradayım dedim. Ya dedi orada dedi orada olursan dedi bir gün geleyim çayını içmeye dedi geleyim dedi. Ya dedim gel ya. Neyse e, Samet de geldi çay içmeye falan filan geldi derken hem standta beraber çay içiyordu. Değil mi Samet? Öyle geldin yani ilk.
<laughs> Aynen aynen. Sen standta at satıyordun bir taraftan.
Ha, hat mat satıyordum. Amcalara falan hatırlıyor musun? Geç, yoldan geçen amcalara falan şey yapıyordum. Abi gel bak telefonu değiştirelim.
Kazıklamaya çalışıyorduk. Amca gel büyük kampanya var.
Büyük kampanya var amına koyayım.
Uptrain.
Samet gelip şey mi dedi? Ben Turkcell'in C E O'suyum mu dedi sana?
He amına koyayım öyle dedi amına koyayım aynen. Yok sonra Samet şey dedi ya dedi. Bu hat geçişlerinden dedi ekstra prim kazanabilirsin istersen dedi. Orospu çocuğu geldi amına illegale beni sürükledi ondan sonra.
<laughs>
Buradan da ben açıyorum bu ipneyi alsınlar yani. İşin şakası bir tarafa Samet de o zamanlarda Turkcell'den tanıdığı bir abi vardı. Onunla iş yapıyordu falan filan böyle. Bir tane yazılımcı bulmuş. Ona yazılım yaptırtıyor amına koyayım. Samet ara adam. Yazılım bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Falan. Sonra o aradaki adam problem yaratmaya başlayınca Samet oradaki adamı eleyip kendi kendi öğrendi. İpneliğin, ipnelik yapmak için kendi yazılım öğrendi yani o dönem. Öyle söyleyeyim sana.
Ben dedi yavaştan dedi yapmaya başladım aslında falan filan derken. Ben de o dönem birazcık sardım. Sonra Samet bana hep şey diyordu. Buradan dedi diyordu bir iş yapılacaksa diyordu sen ne yapılır kanka diyordu sürekli böyle, tamam mı? Ya yapalım ya yapalım ya yapalım derken herhalde ikinci sınıfta mı birinci sınıfın sonunda mı ne?
Aynen Çağrı'yla baya böyle şey yapamadık. Denk gelemedik ama. Hep ben gittim.
Ulan ben Samet'i ne zaman görsem yanında yeni bir ortağıyla tanıştırıyor beni, anladın mı?
<laughs>
Çay içmeye gidiyoruz amına koyayım. Bu kim diyorum? Bu diyor benim iş ortağım. Ne iş yapıyorsunuz? Bir şey yapmıyoruz diyor. Ya amına koyayım dedim ki Samet'e. Ve her ortağı da Samet'i sik, sikip bırakıyor yani, öyle bırakıyor yani, anladın mı? Elde bir datam var onu çalıyor falan böyle. <laughs> Dedim ki ortağım dedim sen yani kardeşim dedim sen dedim bu insanlarla dedim boşuna dedim zaman harcıyorsun ya dedim. Sen dedim ne yapmak istiyorsun? Dedi ki bunu bunu yapmak istiyorum. Bana da sürekli şey diyor. Buradan da bir iş senle yapılır falan deyip duruyor. Oğlum dedim yapalım.
<chuckles>
Bak ben Pronet'te mi ne çalışıyorum o dönemde? Bir yerde satış temsilcisiyim. Pronet'te benden büyük, ben ekip lideri oldum orada bir dönem. Benden büyük abi var takımda. Ben burada yaklaşık, hatırlıyor musun ee, Samet?
As-
on kişiyi kafeye toplayıp proje anlattığım dönemi hatırlıyor musun? <laughs>
Efsaneydi ya. Bak biz content sıçmaya o zaman başladık amına koyayım.
Bak dedim ki herkes dedim pazar günü şu saatte dedim şu kafede oluyor. Gelen Akın abi vardı, otuz yaşındaydı o zaman mesela. Ben daha yirmi yaşındayım amına koyayım. Herkese şey anlatıyorum. Sen dedim gömlek aldın mı? Satış, oradan birilerini satışa göndereceğim. Oradan birilerini ekip topladım böyle, tamam mı? <laughs> Şimdi de aynı şekilde ekip toplayıp content anlatıyorum ama. O zaman da iş anlatıyorum. Hani bunu yapabiliriz diyorum ya. Proje de şu amına koyayım. yüz elli T L'den web sitesi satacağız arkadaşlar. Proje bu.
<chuckles> Bomba content bu ya. İlk projemiz.
İlk proje ama ben bu projeyi yapalım dedikten sonra dedim ki kimsenin web sitesi yok, köpek gibi satacağız dedim, tamam mı? yüz elli lira demo, beş tane demo hazırlayın dedim. İki tane yazılımcı var. Dedim ki kardeşim siz dedim demoları hazırlayın amına koyayım. Zaten bu yazılımcılar böyle başlanılıyor. Diyorsun ve yapmıyorlar ya. Sizin yapacağınız işi sikeyim diyerek başlıyorsun zaten yazılıma. Anladın mı? Yapma, senin yapacağın işi sikeyim zaten deyip ben yapayım diyorsun. Anlatabiliyor muyum? Öyle de başlanıyor.
O zamanlar Mega Holding falan da yok amına koyayım.
Mega Holding falan hiçbir şey yok. O web sitesi ilk ma- kim yaptı ya? İlk Ekolay mı yaptı? Birisi birisi toplu satışlara o zaman başladılar işte bizim bu projeden sonra. Neyse o dönem o ekibi toplayıp o bile bir başarıydı ama herkes bana inancı tamdı ya, öyle söyleyeyim sana. Akın abi gözlerime böyle bakıyordu. Bu çocuk bu çocuk başka bir şey olacak diye bakıyordu. <laughs>
Ekip lideri. <chuckles>
He, ondan sonra o Akın Soft oldu, ben buradayım hala falan.
E, satışlar patladı mı?
Patlamadı. Ben Gürkan vardı, dedim ki Gürkan dedim nasıl gideceksin satışa? Gürkan bana poşetle gelmiş. Kanka diyor gömlek aldım diyor. Nasıl? Üzerine tutuyor falan. Yemin ediyorum katmanın dibi işte oralardı. Gömlek tutuyor falan nasıl diyor. Bayağı şekilli gömlek almış. Ya oğlum sen salak mısın ya? Düz gömlek alacaksın diyorum. Kumaş giyeceksin amına koyayım. Bu kadar zor değil. Biraz dedim yani şey görüneceğiz, anladın mı? <laughs>
<chuckles> Business olmaya çalışıyoruz.
Business görüneceğiz diyor. Kot pantolon getirmiş onu gösteriyor falan böyle.
Dedim toparlayacağız, sıkıntı yok. Ondan sonra ben bunlara bölgeler dağıttım, tamam mı? İki telliye gidiyorsunuz dedim. Gürkan'la sen iki telliye gidiyorsunuz dedim. İki telliye gider. Benim kafamdaki plan da şu. Bütün ekibi sahaya göndereyim. Ben sigaramı yakacağım, haber bekleyeceğim, anladın mı? Şöyle takılmak istiyorum yani.
Doğru çünkü Gürkan'la bana opsiyonladı amına. Ben o Gürkan'la bir ay girişimci kursuna falan.
Ha.
<chuckles> Bir ay ya her gün kalktık girişim kursuna gittik. Fena bir yerde ama.
O kadar üşengecim ki. Bak o kadar üşengecim ki girişim yani şirket açacağız ama girişim desteği falan alacağız. Onun da kursuna gitmek gerekiyormuş. Gürkan'la zaman dedim ki siz o kursa gidin dedim, alın onu. <laughs> Siz dedim o belgeyi alın. Ondan sonra dedim getirin bu belgeyi, biz dedim işi kuralım.
Ayrı makaraydı ya. Gürkan'la bir çıkıyoruz, anlattırıyorlar ne yapacaksınız falan.
<laughs>
Adamlar böyle işte içi görünebilen şey diyor, kepenk yapacağım falan. Biz çıkıyoruz web sitesi yapacağız işte internet sitesi yap. Para kopardı.
Bunları, bunları gönderdik, tamam mı? otuz gün boyunca gittiler ama hakikaten bak bu çocuk derse gelmiyordu, otuz gün oraya gitti sabah köründe. <laughs>
Abi hayatımın en düzenli şeyi oraydı var ya. Kalktım her gün gittim amına koyayım.
Neyse İTÜ Çekirdeğe daha sonra ben sola başvurdum bir tane proje. Hala mail geliyor. Büyük Big Bang patlaması olacak. Getirin projenizi artık diyor. <laughs> Gitmiyorum hala. Yemin ediyorum maili var hala. Daha geçen hafta gelmiş. Neyse. Ben Gürkan'la Samet'i matchledim. Dedim ki satın. Gidin satın dedim yani bunu. Yani dedim bu çok bir şey değil yani. Demoyu göstereceksin. Hangi demo istiyorsun? Bu demo istiyorum. Getireceğiz yazılımcıya. İçini dolduracak, vereceğiz. Bu. Baba bunlar çıkıyorlar. Satış yok. Geliyorlar. Hep sıkıntılı müşteriler. Beni aratıyorlar falan filan. Birkaç tane ben sattım sonra. Ben de ama kendimi şey görüyorum. Satışta ilah olmuş boyuttayım yani. Kendimce tabii. Hani bu adamlar daha önce satış yapmadığı için ee, bana çok güveniyorlar.
Abi şey gibi ne getirirsiniz getirin ben satarım kafasında amına.
Tamam mı? Aynen öyle. Yani getirin ben bir şekilde hani satışı yaparım. Ama mevzu benim boşta olmam her zaman. Kafamda kurduğum şey o yani, anladın mı? Hani şey. Ha geldi mi Gürkan'cığım? Tamam Samet'ciğim. Tamam Gürkan'cığım. Okey güzel. Elinize sağlık çocuklar. <laughs> Bu adam olmak istedim yıllarca, anladın mı? Çok güzel. Eyvallah. Tamam geçin. Hadi ama ekip çalışması. Biraz arkadaşlarımızla şey yapalım hani falan böyle. <laughs> Hep bu adam olmak için böyle o zamanlarda şey yaptım. E, fikri veriyorum amına koyayım. Nasıl yapılacağını anlatıyorum. E, yapın amına koyayım geriye, anladın mı? Bunu istiyorum yani. Yapılmadığı için de bu sefer ben bu sefer yazılımcılarda problem çıktı. Bilmem ne çıktı. En son ekibi dağıttık. E, sonra dedik ki amına koyayım bunların dedik yani bok yemesine dedik bekleyeceğimize biz dedim öğrenelim amına koyayım yazılımını da yapalım satalım yani. Nasıl yapılıyormuş diye ilk o zamanlarda sarıldı işte. Samet de ben de. İşte o zaman da Samet'le beraber şöyle bir şey oldu. E kimse de kalmadı yanımızda. Samet'le ortağım olduk yani. Anladın mı? İki kişi kaldığımız için Samet de hala bana inanıyordu. Ben de Samet'e inanıyordum. Ondan sonra dedik hani ortağım o zaman bir şeyler yapalım Samet yani.
Bayağı da yaptık ama. <clears throat>
Erdemleri bir anlatsanıza ya. Samet ortağım sen Erdemleri hatırlıyor musun? Ben Erdemlere katıldığım dönemi. üç E Kreatif.
He, hatır, hatırlıyorum da kanka.
Şirin evlerde. Bana dedi ki burada dedi ekibi sen, sen yöneteceksin dedi. Bana dedi adam bul. Daha ben işe girmemişim. Dedim o iş bende. Ekibi götürdüm. Bizden de bizden de götürdüm ha. Ba Bartu'yu mu ne götürdüm hatta. Birkaç kişiyi daha götürdüm. Gürkan'ı bile götürmüş olabilirim. Dedim benim ekibi bunlar. <laughs> Oturdular masaya falan filan. Benim ekibi de bir gör amına koyayım yani, anladın mı? <laughs> Gürkan böyle diyor. Yiyecek bir şey var mı diyor falan böyle ara ara. <laughs> Dedi yazılımcı var mı? Yazılımcı yok. Adam yazılımcı da istiyor falan. Satışçı var mı? Satışçı yok. Ya dedim bana bırak, sen onun hepsini halledeceğim falan filan. Olayın sonunda Erdemler dediğimiz adamlarla bir tek çalışan bendim. En sonki noktayı anlatıyorum. At yarışı kuponu falan yatırıyordum adamların. Ofise dönüyorduk. <laughs> Abi ne oldu, bizim at geldi mi falan filan. At yarışı oynuyorlardı. Ben de kupon yatırıyordum. Beraber ama ofisteyiz. Böyle sürekli iş konuşuluyor ama. Sürekli böyle iş anlatılıyor. Çağrı'cığım bu ay biraz gerideyiz. Ne konuda abi? Satış yapmadık. Evet abi. Kupon geldi mi abi? Ya onun ben anasını sikeyim. Bu. Olay bu yani, anladın mı? Geçiyoruz. Günaydın. Erdem abi de ofise nasıl giriyor biliyor musun? İnanılmaz Jigs böyle tak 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 giriyor. Ben bir kahve varsa kahve alayım. Siz kahvaltınızı yapın.
O şey değil mi?
Bak tripler böyle, bak tripler böyle. Siz kahvaltınızı. Ofis dedim de iki artı bir ev amına koyayım yani, öyle söyleyeyim sana.
A- Adem Hoca yönlendirmişti sizi değil mi onları?
Yok, Adem Hoca'nın yönlendirdiği değil bu. Benim bu standtan beni buldular. Bana böyle standtan baktı, böyle baktı, bak böyle yaptı. Tam kendini Hollywood starı zanneden bir adam gibi düşün, tamam mı Erdem'i? Böyle yaptı. Bana böyle yapıyor. Standtayım, birisi bana böyle yapıyor. Ama inanılmaz Jigs. <laughs> Ben de böyle yaptım. Böyle yaptım, tamam mı? Bence olur abi dedim. Ne düşünüyorsun dedim. Sen dedi bana numaranı ver. Yemin ediyorum böyle katmanlı son nokta. Numaranı dedi bana ver. E dedim. İş kuruyorum dedi. Şirket açıyorum dedi. Beni seni dedi izledim dedi. Bu yırtı, böyle bir yırtıcı bir adama ihtiyacım var dedi. <laughs> Ben de nasıl mutluyum amına koyayım. Turkcell, Turkcell'de satışçıyken ulan Turkcell'desin işte, anladın mı? Daha ne kadar gidebilirsin yani. Satış sonuçta amına koyayım. Sonra öğrencilik satış yani. Öğrencisin yani. Tabii bunların gazına ben de inanıp şey yaptım. Erdem her gün böyle geliyor. Günaydın. Ben bir kahve alayım. Ee, bakıyor. Çağrı gelme mi? Gelmedi mi? Gelmedi. Bilmem ne falan filan. Ben geliyorum. Böyle yapıyor. Hoş geldin. Falan böyle anlamsız anlamsız uzun uzun bakıyor falan böyle yapıyor. Hoş geldin. Peki. Toplantı yapalım. Duruyoruz, toplantı yapıyoruz. Toplantıda konuşacak hiçbir şey yok yani. Toplantı yapıyoruz ama, anladın mı? Yani boş toplantı yapıyoruz. Oturuyoruz.
Çağrı sen çok başarılı bir adamsın. <laughs> Sürekli böyle bir gazlama ama anladım. Herkes herkesi gazlıyor. Erdem herkesi gazlıyor. Sunum yaptı lan bize bir gün. Durup dururken sunum yaptı yani adam, anladın mı? Ne satış var, ne sattığımızı dahi bilmiyorum. Çünkü ürün de yok. <coughs> Bir tane enerji firmasının şeyini almış. Onu satacağız güya. Bana böyle baktı. Çok başarılı adamsın biliyorsun değil mi dedi. Eyvallah abi falan filan. Bir gün burayı komple sana bırakıyorum. Bir gün. Burayı sen yönetiyorsun. O yüzden şimdi buraya iyi yatırım yap. İyi emek ver. Emeğini ver buraya falan böyle. <laughs> Hatırladıkça kopasım geliyor. Ben de nasıl gururlanıyorum. Ananı sikeyim. Nasıl gururlanıyorum ya böyle. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Erdem. Tamam mı? Yanında arkadaşı Eren. Bir tane ee, çay getiren ablamız var. O da böyle, o da böyle dinliyor, anladın mı? Hani kurtaracak bu yani buradan amına koyayım korona aşısı çıkacak yani, anladın mı? O dörtlüden, o beşliden. Öyleyiz yani, anladın mı? <laughs> Büyük böyle dünyaya hükmedecek bir şey yapacağız yani, anladın mı? Böyle yapıyor Erdem. Bak şu tripleri çoktu. Ha, ben bir şey alırım ya. Zahmet olmazsa. Falan yapıyor. Yani biz ama şöyleyiz. Tabii falan deyip böyle hani abla yoksa ben getiriyorum falan böyle, anladın mı? Ya ananı sikeyim, ne oluyor oğlum içeride yani? Bu kadar ne var yani, bu kadar ortalıkta şey yapılıyor, anladın mı? <laughs> Her yerde bir koşuşturmaca. Sonra Erdem odasına geçiyor. Eren'le beraber. Eren de yanında böyle. Eren de böyle birinci adam değil ikinci adam şey modunda. Ben de önemli bir adam arkadaşlar deyip Er, Erdem ara ara böyle şey yapıyor. Böyle şöyle dokunarak şöyle yani şöyle vurarak onu dürtükleyip şey diyor. Ya Erdem şey vardı onu anlattın mı diyor. Erdem bakıyor. Ya Eren bir dakika dur diyor. Yani Eren'le ikinci adamı da oynamak istiyor yani, anladın mı? <laughs> Hani ikinci adam kesin en azından ikinci adam slotunu mu doldurayım istiyor yani Erdem, Eren'de. Hiçbir icraat yok. Sonra bunlar içeride bazen böyle bağırdı çağırdı falan filan. Erdem'in kız arkadaşı geliyor belli bir saatten sonra. Saat üç gibi falan filan böyle. O geliyor. Böyle yapıyor Erdem. Prensesim hoş geldin. Biz böyle abla hoş geldin falan filan böyle içeri geçiyorlar falan. Erdem böyle tam sinema, Hollywood sinema adamı ya. Hollywood'a koy oynamazsa şerefsizim ya. Tipi de güzel, tipi de yakışıklı. Tamam mı? Jigs de amına koyayım. Yani ofis zarar ediyor. Daha bir kere takım el... Yani eşofmanla görmedim adamı, anladın mı? Berberde görüştük bir kere karşılaştık. Orada bile takım elbiseli yani herif. Neyse abi. Böyle yapıyor. Geç bir tanem diyor. Geçiyorlar. Aradan sonra böyle bir şey yapıyor. Bir saat sonra içeriden bir bağırtı geliyor. Ecem! Falan diye böyle. <laughs> Biz tabii dışarıdayız falan. Eren böyle dışarıda böyle. Eren de dışarıda. Eren ikinci adam ama yenge geldiği zaman Eren üçüncü, üçe kayıyor falan böyle. Eren böyle yapıyor.
Falan bir yorum yapmak istiyor, anladın mı bir yandan. Eren'de de o yetki de yok. Yapamıyor da. Erdem çünkü ağzına sıçabilir her an. Öyle yapıyor. Diyor çocuklar. Öyle yapıyor. Çocuklar dedi de ben tekim ha. Çocuklar sıkıntı yok diyor Eren o triplerde. Herkes tripte amına koyumun yerinde. Çocuklar dedi de bir kişiyim ha. Tek başıma oturuyorum, masada oturuyorum yani. Önümde ne bilgisayar var ne bir şey var. Bir tane ajanda var. Takılıyorum amına koyayım. Böyle takılıyorum. Telefona falan bakıyorum falan böyle. <laughs> Eren böyle yapıyor. Abla çayın var mı ya? <laughs> Falan böyle yapıyor. Abla da Eren'e çay hiç vermek istemez yani. Çünkü bizim taptığımız adam Erdem yani, anladın mı? Eren onun kontenjanından yiyen bir adamdı bizim için her zaman. <laughs> Sonra baba aradan böyle bir ay geçti, iki ay geçti. Ee, benim ilk maaşımı ödemediler. Dediler ki sen bizimle. Erdem konuştu mu olay bitiyor. Sen bizimle bu yolun en başında olan adamsın Çağrı. Seni alkışlıyorum. Ha, bak yemin ediyorum böyle tripler var. <laughs> Durup dururken böyle beni alkışlıyorlar falan böyle ikisi ama yani, anladın mı? <laughs> Ben şey diyeceğim diyemiyorum abi, bizim maaş var diye diyemiyorum amına koyayım yani, anladın mı? Şu an zor bir dönemdeyiz. Ee, sen bu zorluklarda bizimlesin. Bana böyle bakıp dalıyor falan. Sen bu zorluklarda bizimlesin. Falan yapıyor, anladın mı? <laughs> Falan yapıyor. Sabah kahvaltı muhabbetine döndü. Abla diyor ki yumurta aldım ben diyor gelirken diyor Eren. <laughs> Erdem demiş ki ofise bundan sonra demiş dışarıdan dışarıdan değil. Hani burada yapalım kahvaltıyı dışarıdan ama hani mutfak alışverişi yapalım. Biz bir ara öğrenci evine doğru gittik yani orada, anladın mı? Ofis öğrenci evine döndü. Çünkü her yani evinde yatıyorsun uyuyorsun ya. Kalk baba burada yat uyu ya da kalk burada gel. Burada takılalım akşam altıya kadar burada duralım. Sonra git evinde devam et amına koyayım. <laughs> Bir gün beni arıyorlar, domates lazımmış, domates istiyorlar ama ofise geliyorum ödeme almamışım yani, anladın mı? Neyse abi. <laughs> Neyse abi. <laughs> Büyük bir sinema dönüyor. Bana şey diyor, seni diyor Reyne'ye diyor tekneyle sokuyorum diyor.
<laughs> Hep de böyle hayal satıyorlar ya o zaman.
Yemin ediyorum. Oğlum nasıl hayal satıyor ama, tamam mı? Abi diyorum yok ya o kadar. İtiraz istemiyorum falan yapıyor böyle. <laughs> Ben bir tane arkadaşımı çağırdım. Arkadaşım bana ne diyor biliyor musun?
Bende yine vizyon varmış kanka. O zamanlar ben Rıdvan abiyle falan takılıyorum. <chuckles>
Arkadaşım bana ne dedi biliyor musun? Oğlum deli misin lan dedi. Bunlar bir sikim yapamaz dedi. Arkadaşımı bitirdim herifle. <laughs>
Şimdi şimdilerde ne oldu ona biliyor musun?
Dedim bize inanmayanlarla bizim işimiz zaten olmaz kardeşim. Siktir git dedim. Sonra aradan bir iki ay geçti böyle. Bir ay falan artık öğrenci evi hayatına döndük çünkü. Abla oturuyor falan böyle. Gideceği saati bekliyor. İşte bir şey yapmıyor. Çay da içmiyoruz artık. Çay bitmiş çünkü falan böyle artık. İçeriden böyle sesler geliyor. Hadi oğlum hadi falan filan. Ya dedim ki en son kapıyı tıklattım. Dedim abi geleyim mi? Böyle baktı Erdem.
Gel Çağrı. Geldim. Ne oldu? Dedim abi bir şey olmadı yani. Sıkıldım yani artık, anladın mı? İçeride abla mutfak tarafında oturuyor. Ben içerideki personel masasında tekim. Yani kapıların hemen önündeki personel masasında böyle oturuyorum. Eren'le Erdem patronculuk oynuyor orada. Sims oynuyor yani, anladın mı? Sims de kendini ikna doksan dokuz artı yapmış amına koyayım. Orada şunu yapın bunu yapın diyor. Kimse bir şey de yapmıyor. Ama o diyor yani. Arda arda durup durup saat toplantı yapıyoruz. Durup durup Erdem çıkıyor bana bakıyor. Bir toplantı ayarla diyor Eren'e. Yani halbuki kendi de ayarlayabilir yani. Şunu dese toplantı ayarlanıyor zaten. Çağrı gel bir toplanalım dese.
<chuckles> Bir kişi.
<laughs> Eren'e pas atıyor ama Eren de çünkü önemli bir insan olmak istiyor o noktada.
<laughs> İyiymiş.
Eren'e pas atıyor. Eren de şey yapıyor. Böyle yapıyor. Sen geç diyor. Yani sen görme ben ayarlarken. <laughs> Hani bunu da öğrenme diyor, anladın mı aslında? Yani Eren'de de o gizli bir skill çünkü. Bana bak göz göze geliyoruz ya. Gel Çağrı konuşalım dese zaten toplantı direkt çek olmuş oluyor. Çünkü Erenler de hep yan yana. Bana bakıyor. Böyle yapıyor, dönüyor Eren'e. Toplantı ayarla diyor. Diyorum diyor. Sigara yakıyor, içeri geçiyor falan filan böyle. Tripler ama sürekli tripler ama sürekli böyle bir triplerdeler. Neyse. <laughs> Eren geliyor. Çağrı'cığım diyor beş dakika sonra gel diyor. <laughs> Olay da toplantı da bu yani, anladın mı? Bana şov. Bütün şov bana amına koyayım. <laughs> Hani bir iki, iki kişi daha getirin onlara şov yapalım amına koyayım ya. <laughs> Eren böyle bana bakıyor, yutkunuyor falan. beş dakika sonra gel diyor. Geçiyorum. Ben kapıyı tıklıyorum beş dakika sonra. Eren şey diyor Erdem'e. Gelsin mi? Diyor. Bir dakika diyor. Gelsin diyor. Yani bütün sinema bana benim üzerimde oynanan bir oyun var orada, anladın mı? Ama ben de nasıl <laughs> nasıl kendimi yedirmişim oraya. Gelsin diyor. Geçiyorum falan. Masaya oturuyoruz falan filan böyle. Şimdi Çağrı diyor. Pardon, bir gün ilk, ilk orada şey oldu, anladın mı? İlk orada fail oldu. Bir dakika dedi, şu, şurayı bir izleyelim dedi. Açtı abi, saat kaçtaydı falan filan. Gazeteler gazeteler kalkıyor tabii. Saat kaçtaydı falan filan derken at yarışı izliyorlar. Sonra ben de biraz piçimdir. Sevdiririm kendimi yani. Dedim abi atlar dedim çok seviyorum dedim ben atları falan filan dedim. Hakikaten de seviyorum yani. Atları dedim çok seviyorum falan filan dedim. Erdem abi şey dedi, atlar sevilmez mi ya dedi. Çağrıcım falan yapıyor böyle. <clears throat> Dedim abi ben dedim at yarışı oynamayı da bilmiyorum dedim yani, tamam mı? Bu dedim nasıl dedim yani oynanıyor falan filan deyince Erdem bir anda açıldı amına koyayım. Öyle yaptı. Gel dedi öğreteyim sana amına koyayım gel. Öğretirken o Erdem Bey, o kurumsallık, o resmiyet bir anda amına koyayım erimeye başladı yavaş yavaş. Bir anda ya, böyle bir anda dedi. Bak şimdi buraya dedi. Ya Eren sen nasıl bir gerizekalısınlar falan. Normalde bizim yanımızda, yani bizim yanımızda değil, benim yanımda en azından birbirlerine demiyorlardı. Erdem en fazla şöyle yapıyordu.
Yapıyordu. Eren böyle yapıyordu. Falan oluyordu. At yarışını bana öğret dediğim anda herifin uzman olduğu bir konuyu ona danıştığım için bir anda bütün skill'lerini ortaya döktü. Bak dedi burada dedi bunlar dedi eküri. Bunlar dedi bu oranla bu ganyandalar falan filan. Dedi bunu yapıyoruz falan filan. Ondan sonra abi at yarışı bir sardı. Ben artık dışarıda değil içeride oturanlardan olmaya başladım. O üçlünün üçüncüsü olmaya başladım. İşte anca yenge gelirse Eren'le ben dışarı çıkıyoruz. Eren hala daha ikimizin içinde önemli kişi. Ama Erdem bana daha çok güveniyor. Yani Eren'le beraber kurmuşlar ama Erdem bana güveniyor falan böyle.
Ortama bak amına koyayım.
Neyse abi. <laughs> Sonra bir anda olay şuna döndü. İlk ayaktan yattık. Ya neyse bir dörtlü mü çıkartalım, bir beşli mi yapalım falan filan. Yetişir mi ya, kapandı falan filan. Böyle baktı bir gün. Yetişir ya falan derken çağır dedi. Şunu bir yatırsana dedi. Yatırayım abi dedim. Gittim. At yan bayinde kupon yatırıyorum. Geliyorum. Düzeltmeler yapılıyor. Tekrar yatıyorlar ki daha bir daha yaptırıyorum falan. Geliyorum. Bir yerden sonra olay ben ganyan bayine kupon yatırmaya gidip gelen kişi oldum. Orada. Neyse abi. <laughs> Ama, ama daha maaş maaş alamadım yok.
Daha maaşını vermediler değil mi?
üç ay geçti lan ve beş kuruş para alamadım. Bir kere parayı sorunca da Erdem trip attı. Bizim dedi böyle dedi hani bu kadar dedi maddiyata değer veren insanlarla dedi zaten dedi çok ilerleyemeyiz. <laughs> Ulan nasıl üzüldüm amına koyayım. Nasıl üzüldüm ama var ya nasıl koydu bana.
Ulan var ya.
Öyle bir duygusal bir şey dedi ki amına koyayım. Ananı sikeyim ben ne yaptım dedim ya. <laughs> İnanılmaz bir suçluluk duygusu, bir psikolojim bozuldu amına koyayım. Dedi ki bizde kimsenin parası kalmaz Çağrı'cığım dedi. Önemli olan dedi kafa olarak yani bugün dedi gitmek istiyorsan dedi söyle dedi. Zaten dedi içerideki param belli dedi yani bize buradayız yani falan filan yapmaya başladı. Biraz mahalle ağzına da koyuyor hafiften artık böyle falan. Sonra abi dedim yani dedim yanlış anladım falan filan dedim. Ben hep sizinleyim abi zaten dedim sen beni biliyorsun falan filan. Sonra baba o öğrenci ofisi aslında öğrenci evi gibi olan ofise biz geceleri de uzatmaya başladık orada. Muhabbet sardı çünkü amına koyayım. Erdem ben Eren. Muhabbet sardı. Maç, maçları falan izlemeye başladık falan filan. Bir gün at yarışı kuponu tuttu. Ertesi gün maaş verdi bize. <laughs> üç aylık beş yüz T L para verdi. Anladın mı? beş yüz T L. <laughs> beş yüz T L para verdi. Dedi ki bir iş oldu dedi. Ben biliyorum ama tutturduğu için verdiğini biliyorum. Bir iş oldu dedi oradan dedi şey yapıyor. Ama her gün kovalıyor. Bir yerden sonra şuna döndü. Eldeki parayla at yarışı oynuyor. Tutturabilirse bize ödeme çıkıyor yani anladın mı? <laughs> Bir ay iki yüz lira veriyor, tamam mı? iki yüz lira veriyor, anladın mı yani? Bu ay diyor böyle diyor Çağrı'cığım diyor. Sen zaten bizimlesin. İşte önceki çalıştığım işte günü sekmezdi maaşın. Bir gün geciktiğini ben görüyorum. Hatta bir gün erken yatardı maaş yani. Ofisi at yarışı için açmışlar. Eren ara sıra bir kız atıyor işte ofise falan. Kız arkadaşlarını atıyor böyle, çok böyle kovalıyor falan filan böyle. Şöyle yapıyor. Erdem bu gece ofiste misiniz ya? Eren geliyor, <laughs> anladın mı? Ulan iş yapıyor, iş yani güya. Orası iş ofisi değil mi? Böyle yapıyor. Erdem böyle ne oldu diyor. Ya arkadaş gelecek de ofiste misiniz? Bu gece burada mısınız? Kaçta gelecek? Kaçta? yedi gibi falan. Erdem de böyle hiçbir zaman ona denileni tamam demez. Her zaman şey der. sekizde gelsin. <laughs> Anladın mı ya? İpten biz yedide çıksak da her zaman böyle ona dendi ya o. Onu artık yapmaz o. sekizde gelsin. Böyle yapıyor. Tamam. Falan. Fazla da dağıtmayın ha buraları falan yapıyor. Biz öyle çıkıyoruz yani ofisten. Bir yerden sonra maçları izlemek için de orada kalmalara başladık. Saat dokuzlara kadar falan oradayız. Artık böyle ben sabah kalkıyorum. Hani diyorum gideyim arkadaşlarımın yanına. Arkadaş olduk çünkü artık bir yerden sonra. Gideyim onların yanında takılayım. Biraz da onların yanında takılayım. O abi ofise geçiyorum. Şey okula geçiyorum falan diyorum. Falan iyi ben okuldan sonra buradayız ha falan yapıyorlar falan böyle hani. Bitince buradayız. <laughs> Yine uğra falan çay içeriz falan muhabbeti oluyor. İnanılmaz bir dönemdi ya. Arkadaşlar saat kaç olmuş? Saat beş kırk bir olmuş amına koyayım. Ne anlattırdınız ya?
Kanka tek merak ettiğim bir şey var. Şu an ne yapıyorlar biliyor musun?
Şu an kanka gerçekten ne yaptıklarını hiç bilmiyorum ya.
At yarışı mı oynuyorlar acaba? <chuckles>
Gerçekten ama o Erdem o Hollywood tripleriyle kesinlikle bir şeyler yaptığından eminim. Çünkü ondan önce de koordinatördü oğlum bir şirkette herif. Koordinatördü yani, o triplere çok alışkındı yani. Utanere ile Katman Dates bu hafta değil bir dahaki hafta cumartesi günü, cuma veya cumartesi günü saat sekizde olacak. Onun da duyurusunu geçeceğim ama bu hafta günü cumartesi, bu cumartesiye benim kendim götten uydurma, götümden uydurduğum bir content olacak. Bunun da duyurusunu Instagram'dan atacağım. Kaydırgelle başvuru isteyeceğim. Normal yayıncı olmanıza gerek yok. Kamerası ve kulaklığı ve mikrofonu olan, düzgün ses alabildiğimiz, kaliteli iletişim kurabileceğimiz insanları da bu content'te de bekliyorum. beş kız beş erkek olacak. Meçleme yok. İster evli ol, ister şey ol, sevgilin olsun. Öyle bir content değil. Sadece insanlarla güven konuşulacak, güven duyulacak ve ekipçe hareket edebilecekleri, ekipçe hareket edince kazanabilecekleri bir oyun tasarladım.
R P yeteneği iyi olacak.
R P yeteneği aynen öyle. Yani çok hype'lamak istemiyorum ama bizim tayfada bilsin yani. Burada ee, güzel olacağının garantisini verebilirim.